Merhaba arkadaşlar. Bugün e, annemle birlikte e, bir haftalık erzak aldık. Yani bir hafta boyunca bir daha hiç alışverişe çıkmayacağız. İsterseniz bunları göstermeye başlayalım. Tam yedi poşet var. Cips var bir tane. Lay's. Burada fiş var. Maşallah çok uzun. Anne bu fişimiz bu kadar uzun muydu? Hı hı. Zeytin var. Ekmek var. Çöp poşetleri var. Anneciğim al, bunlar sana lazım. Mandalina. Pata-, patates
Sabah akşam patates. Çarşamba.
ve yumurta. Bunları siliyorum.
Göklerde kartal gibi.
Sonra bu poşet. Doritos Mix var. Noodle var. Makarna var. Süt dilimi pingui var. Brownie var. Süt var. İki normal, iki Dido Gold kare var. Labne. Sonra bu, bunu annem kendisine almış. Bir de yoğurt var. Sonra ha, bir de peynir var. Sen, seni de gönderiyorum.
Poşet üç. İki tane şunlardan var. Bundan bir tane daha vardı ama altılarda kalmış. Bir tane Doritos. on sekizli Petito. Çok severim. Çok severim. altı tane noodle, altı tane Indomie acılı noodle. Bir tane şey Ruffles. Bir tane Dagold. İki tane de yine annemin kendisine aldığı Ülker çikolatalı bitter gofret. Poşet dört. Bu bayağı dolu yalnız. Ee, böyle şey fırında makarna yapmak için makarna. Lay's. Ha, bundan bir tane daha var. Yani şurada var. Islak mendil. Oneo Dual. Bunlardan bir tane daha vardı, yedim ben. Ekmek. Anne, mantının poşeti delinmiş.
Koy kenara, dökülmesin.
Bunu kenara koyayım. Nutella. Ve şu yoğurtlardan. Aa! Burada mu- muz var. Muz. Salatalık var. Ve bu ne? Elma. Domates sandım bir an.
Only you.
Bundan başka bir poşet daha var ama onda peçete, tuvalet kağıdı falan var. O yüzden onu göstermeyeceğim. Bunda ise iki, iki iced tea. Fuse şeftali var. Hani kola.
Düştü mü?
Evet. İki tane de kola var. Poşet yırtılmış zaten.
Evet. Bir poşet daha var ama onda böyle peçete var, tuvalet kağıdı var. İşte öyle şeyler var. O yüzden onu göstermeye çok gerek yok. Evet arkadaşlar, aldığımız yiyecekler bu kadar. Bugünlük videomuz bu kadardı. Sizleri seviyoruz. Görüşürüz.